Eyvah Manchester United geliyor. Eyvah Manchester United geldi. Eyvah Manchester United gol attı. Vallahi penaltı ya. Şöyle yapmış abi. Ş- şöyle yapmış. Tam gösteremiyorum tabi de. Aa, tutun. Onana oğlum dört buçuk üstüme oynadın, ne yaptın lan? Ziyech be Ziyech hayatının maçını oynuyor ya. Evet sevgili dostlar, merhabalar. Galatasaray Manchester United maçında inanılmaz bir yağmur. Seyrantepe'de evi de su bastı, öyle söyleyeyim. Şu anda salonda yüzüyoruz. Maçın tam olarak sekizinci dakikasında kaydı başlatabildik. Erdal Bey nerede? Trafikte. Neden? Çünkü İstanbul'da sabah saatlerinde başlayan ve hala devam eden müthiş bir yağmur var. Dolayısıyla Erdal Bey de gelemedi ama ben yayını başlatıyorum sevgili dostlar. Ne olur ne olmaz. Umarım sizler de iyisinizdir. Bir dönem e, ara vermek durumunda kaldık. Bir haftalık bir ara geldi, hafta sonu lig maçlarına gelmedi tepki ama tekrar geri döndük sevgili dostlar. Merak etmeyiniz.
Ay çok merak etmişlerdi ya.
Ha, çok nasıl da merak ettiniz, nasıl da merak ettiniz. Neyse yani yapabildiğimiz tepki videolarını yapmaya devam edeceğiz. Bakın Erdal Bey şu anda trafikte kaldı. Kaldı buraya gelmek için fırtınada. <laughs> Evi su bastı evi. <laughs> Allah'tan zeminde şu anda yağmur sıkıntısı yok. Top gayet sekiyor ve güzel. Eyvah Manchester United geliyor. Eyvah Manchester United geliyor. Eyvah Manchester United geldi. Eyvah Manchester United gol attı. Attı. on birinci dakika Garnacho. iki üç gün önce müthiş bir gol attı Garnacho kardeşimiz. Yetenekli bir adam ama biliyorsunuz yani biz golü yedikten hemen sonra kendimize geliyoruz. Öyle ya burada nasıl uzaklaştıramadın ya? Maça bir sıfır mağlup başlamış gibi olduk. Çok erken gol buldular. Mertens elini kaldırdı, baktı kim var diye gönderdi. Gol! Ah be!
Geliyoruz yine şut. Savunma Torreira.
El var, el var. El var, penaltı vermiş, el var. Penaltı ver. Penaltı bu. Açmış, böyle yapmış. Böyle yapmış. Böyle yapmış. McTominay. Penaltı ya. Vallahi penaltı ya. Şöyle yapmış abi. Ş- şöyle yapmış. Tam gösteremiyorum tabi de. Go diyor. Hoca kızdı vallahi. Hoca çok sinirli. Penaltı yok. Devam diyor. Touch. Sanki böyle şu şöyle gibi. Sanki bilmiyorum ya. Biz bu Manchester'a gol atarız. Biz bu Manchester'ı yenebiliriz. Merak etmeyin sevgili dostlar. Neyse ya. Şu atkımı da düzelteyim de atkım tersmiş. O yüzden mi acaba gol yedik ya durduk yere?
Gelecek gol. Az kaldı gelecek.
Gelecek gol kardeş, merak etmeyin ya. Sakin olun ya.
Onana.
Oho na na. Ha, bizim bunlara gol atmamız an meselesi. An an. An. Erdal Fırtına'da acaba en son kaldım diyordu. Nerede şu anda acaba ya? Geri de dönmüş olabilir. Bir arayayım Eros ya.
Burada Fernandes getir topu. Burada Fernandes'in şutu.
Gol.
Oo.
Olacak iş değil.
Eros'u arıyordum ama Bruno Fernandes öyle bir gol attı ki arkadaşlar. iki oldu. Bruno Fernandes. Çok iyi şut. Muslera'nın da çok fazla yapabileceği bir şey yok arkadaşlar. Verdik fırsatı. iki sıfır oldu dakika on dokuz şu anda. Yani şurada Erdal Bey'i arayayım, nerede kaldı fırtınada derken Erdal büyük ihtimalle fırtınada sürüklendi. Kim bilir nereye gitti.
Ama sen ona dedin erken çık diye.
Ben erken çık dedim. O sekizde Malof'un oradaydı. Arkadaşlar Seyrantepe'deyiz. Seyrantepe'de olduğumuz için trafik burada böyle. Ee, üstüne bir de sabahın erken saatlerinden itibaren yoğun şekilde yağan yağmur böyle. Dedim. Saat üç buçuk dört gibi uyardım onları. Dedim ki gelebilen gelsin, çıksın. Erdal Bey ne yaptı? Uyudu. Kan! At! Alırız ya biz bu maçı var ya bak. iki sıfırdan üç iki yaz. iki sıfır çok oldu ya. Bir anda böyle peş peşe iki gol. Normalde hiçbir maçı böyle çıkmadık biz ya. Pozisyon da bulduk. İki tane peş peşe gol yedik. Ondan sonra şu anda tabii herkes şaşkın. Taraftarlar da düştü. Ve tabii ki Exxen'de donmalar yaşanıyor. Kaçak izlemeyin arkadaşlar. Futbola zarar veriyor. Exxen izleyip donmasına müsaade edin. Çok iyi pas. Torreira ver sarı. Hatta kırmızı. Şampiyon <laughs> Cimamam. Galiba Ziyech.
Olsa atar.
Ziyech. Oradan Ziyech atar. Ziyech'in oradan golü var. Çok golü var. Gene atacaktır. Bruno Mars'ın... <laughs> Bruno Mars mı? <laughs> Ay, Bruno Fernandes'i Bruno Mars dedim sevgili dostlar. Ee, Bruno Fernandes'in sarısı da güzel yani. Bu Fernandes'i biraz durduracaktır. Ziyech oradan attı ya, ben sana söyleyeyim. Bakmıyorum bile. O derece kendimden eminim arkadaşlar. Ziyech'in golü var oradan. Onana'nın bunu çıkarmasına imkan yok. İmkan bak, öyle bir şut gelecek şimdi.
Geldi Ziyech.
Ziyech, Ziyech, Ziyech! Ne dedim size? Ne dedim size? Ha, gel şimdi bakalım Manchester. Ha. Ne oldu? Çarptım orada. Bir şey oldu galiba ama müthiş bir gol abi. <laughs> Oo, Torreira'nın üstünden, Icardi'nin üstünden atmış bu arada Ziyech. Bak tam Icardi'nin üstünden. İşte bu be. Bak bu gol bizi kendimize getirir. iki bir. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka ya. Sonra tekrar gel- gelirsin. <laughs> Dur Erdal gelsin. Erdal geldiğinde yeniden bu şakayı yaparım arkadaşlar. Kusura bakmayın, sizi iki kere dinlemiş olursunuz ama. İlk otuz dakika üç gol var. Rams Park'ta. Bak ne oldu <laughs> Manchester? Şu anda önde pres yapıyor Manchester'a bak. Bekleyin siz, bekleyin daha oğlum. iki sıfırdan geri gelemeyeceğiz mi zannettiniz bizi? Burası hell. Welcome to hell. Oyunu kontrol altına aldık. Güzel. Şoku atlattık. Golü bulduk. Şimdi geri gelme zamanı. iki ikiyi bulunsak bu maçı alırız sevgili dostlar. Ben size söylemiş olayım. Adeta Manchester City Leipzig karşılaşması gibi. Çok iyi geçti Sacha Boey. Ah be! Ah be, kötü yere. Zaha!
Vur artık onu, vur. Vur. Daha ne yakalayacağız pozisyon, daha ne yakalayacağız? Lan orada bir bayıltsa Maguire yani tam zaten odunun teki ya. Orada bir bas kaysın gitsin, yerde ıslak. Vallahi gider Maslak'a doğru gider ya oradan. Ulan neler kaçtı, neler oluyor ya. Neyse döneceğiz biz bu maçta ya. Yuvarlandım ya az önce, ne oldu ya? Kimse yok bak, rahat rahat. Demek ki kimse olmayınca rahat rahat yuvarlanıyorum ha. Çok izlensin diye artık böyle şeyler. <laughs> Erdal'a ne oldu acaba ya? <laughs> Çünkü ilk yarının da sonuna geliyoruz. otuz beşinci otuz altıncı dakika Erdal Bey hala yok. Yani fırtınada kaybolmuş olabilir kendisi. Ki şu anda Seyrantepe'de yağmur yağmıyor. Seyrantepe'ye hiç yaklaşamadım acaba. <laughs> Güzel maç. Heyecanlı maç. Şampiyonlar Ligi abi. Yapacak bir şey yok. Bu maçlar böyle maçlar. Heyecanlı maçlar. Ve sürekli de baba baba böyle çıkıp harbi harbi oynuyoruz. Bruno Fernandes geri geri gidiyor şu anda korner direğine. Ne kadar yavaş olursa o kadar. Araba esprisi yaptım. Hani Erdal mesela gelse şimdi, aa ne yaptın kardeşim, geri geri mi geldin gibi. Adamlar gerçekten iki tane şut çektiler, ikisinde de golü buldular yani. Bruno Fernandes'inki zaten fantezi golü yani, FIFA'da atılan gollerden oldu. Çok iyi pas Icardi'ye. Icardi. Icardi, Icardi, Icardi iki iki. Offside mı? Offside yoktu ya. Offside'mış ya. Değil ya. Belki ya. Çizgi çekin be. Müthiş gol attı Icardi ama. Çek abi, çizgi çek ya. Gol ya bu. Değilmiş. Offside. Olsun.
Pozisyon incelendi. Offside.
Lan tam ikiyi bulduk. Yani ilk yarı biterken ikiyi bulmak müthiş olurdu ama olsun. Gördüğünüz gibi onu yapabilecek isimlerimiz mevcut. Yani o Bayern Münih teki rezalet hakemden sonra bu gene rezalet hakem şeklinde devam ediyor. Hakem tırt. Çocuk. Neyse. Fırtınalı İstanbul akşamı maç iki bir Manchester United önde, ikinci yarı görüşürüz. Evet sevgili dostlar, ikinci yarıdan yeniden merhabalar. Ee, Erdal Bey'e ulaştık sonunda sevgili dostlar. Kendisinden haber alabildik. Kendisi geri dönmüş maalesef ki fırtınaya yenik düşerek, fırtına ve trafiğe yenik düşerek geri dönmüş. Hep birlikteyiz artık. Siz ve ben. He, ulan gördünüz mü arkadaşlar? Golümüz yenmiş, penaltımız yenmiş. Teknolojiyle gol yendi, teknolojiyle. Yarı otomatik değil, tam otomatik lazım demek ki. Offside offside değil. Omuz başı farkıyla offside. Yok meme ucu. Icardi'nin meme ucu daha öndeymiş. Yani bir penaltımız bir golümüz yendi. Durum iki bir. Biz bu maçı çeviririz. Çok önde yakalandık yani. Çok gereksiz Abdülkerim, sen niye çıktın ki ya?
Wan-Bissaka.
Çok önde kaldık abi. Yedik abi yani. Çok önde kaldık ya. Olacak iş değil ya.
Bu nasıl bir prese çıkamamaktır ya? Olacak iş değil ya. Abdülkerim Bardakçı o kadar çok boşalttı ki. Offside. Offside bu gol. Bakılmadı mı? Evet, gol. Yani o kadar saçma boşluk verdik ki arkada. Biz buradan görüyorsak ne kadar saçma gol yedik ya. Evet sevgili dostlar, üç bir istemediğimiz bir skor. Çok saçma gol yedik. Kendi hatamızdan gol yedik. O yüzden mutsuzuz. Ndombele de maalesef istenilen görüntüyü çizemedi. Kaan'la başlasana önde. Nelson'u koysana oraya ya. Kaan'ı Ndombele yerine alsak, Nelson'u oraya koysak, Nelson Abdülkerim çok daha başarılıydık ama neyse, vardır hocanın da bir bildiği yani.
Abdülkerim Icardi'ye doğru.
Ne, ne diyelim ki.
Onana elinde
Gene bizi uyandıracak bir gol e, şu anda lazım. Bir gol bizi uyandırır. Çok güzel gördük.
Icardi'den Sacha Boey'e. Sacha Boey.
Hadi uyandırın bizi çocuklar.
Sacha Boey. Garnacho geldi. Sacha Boey kaldı ayakta. Ziyech yerde kaldı.
Verdi.
Gol.
Verdi İtalyan. Önemli bir yerden yine free kick. Hadi çocuklar. Hadi Ziyech. Yine uyandır bizi. Hadi oradan bir gol bizi uyandırır. Atar oradan.
yirmi dokuzda frikikten atmıştı. Geldi Ziyech. Gönderdi kaleye.
Gol, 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 gol. Gene Ziyech. Dedim, gene oldu.
Yine
üç iki uyandık hadi.
gol. üç iki oldu maç.
Abi ya. Kaleci Onana ya. Yeter ki kaleye şut gelsin ya. üç iki. Hadi. Ziyech ya, yani daha ne yapayım diyor ya. Oh be lan, berbat bir gol yeme şekli Onana yani. Çok saçma yani Onana. Oğlum dört buçuk üstüme oynadın, ne yaptın lan? Haydi. altmış üç. Haydi. Uyanacağız. Geleceğiz ya. Geri geleceğiz.
Tribünler
Geleceğiz. Ah be, geç be.
daha orada.
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Devam. Devam. Vur Kerem.
Oğlum Kerem.
Ah.
Biraz daha iyi vursa.
Kerem ne olur Kerem. Kerem kendine gel. Kurban olayım Kerem. Kendine gel Kerem. Antrenmanda mı şut çekiyorsun Kerem? Kendine gel Kerem. Aa. Icardi'ye gelse o, Icardi ayağına gelse gol. Kerem ne yapıyorsun Kerem? Aa! Kerem ne olur gol at, asist yap ya. Vallahi bak. Senin ihtiyacın o, biliyorum yani. Ne olursun bir an evvel gol at ve asist yap yani.
Kerem'i düşündü.
Çok güzel be.
Kerem!
Kerem Aktürkoğlu dedim ya. Gol at dedim ya sana. Gol at dedim ya. üç üç. üç üç. Uyanacağız dedim. İşte bu ya. Oh be Harry Potter be. Oh be Harry Potter be.
Ayağına da, yüreğine de, aklına da sağlık.
Sağlık. <laughs> Sağlık. Oh be Kerem be. Sen busun arkadaş. Müthiş gol be. Müthiş gol be. Müthiş. Tarihi bir maç arkadaşlar. Vallahi tarihi bir maça denk geldik ya. Siz de iyisiniz. Abone olun lan bari. Tarihi maç bu. Abone olun. Olmuyorsunuz. Çığ gibi büyüyeceğiz. Engelleniyoruz. Bilerek sesimi de böyle çatallaştırıyorum ki arkadaşlar, hani ben sana diyorum bak, efsane dört üç koyacağız. dört üç. Olsun, şut vurun vurun. Vallahi vurun ya kaleye. Onana abi kaleci. Oh be, kahvemi yudumlarım ya şu anda, keyfim yerine geldi.
Hakim Ziyech.
Çok iyi be Ziyech be.
Sacha Boey.
Hadi be Boye.
Geldi yine. Çevirdi, daha vuramadık, olmadı. Çıkardılar.
Aa! Aa! Tutun! Ziyech be, Ziyech hayatının maçını oynuyor ya. Ziyech gerçekten şu anda Galatasaray'daki en iyi performansını ortaya koyuyor arkadaşlar. İnanılmaz bir performans. İki gol bir asist. Hadi bir aşkın olayım da duyalım ya şu statta. Bir aşkın olayım çok yakışır şimdi. Öyle bir final yani ha. Zaha.
Sağ, şut!
Ah be köşeye be, ah be, Alanya'ya attığı gibi aynısını yaptı. Ah be Zaham be. Aman, aman dönemedik. Dönemedik ya.
Dalo çevirdi içeri Fernandez. Fernandez'in şutu.
Of, direkten döndü Fernandes. Yani Zaha çok yaklaştı ya. Ah be. Icardi'yi biraz hareketsiz gördük bugün maalesef. Yani topla mı buluşturamadık adamı bilmiyorum ama Icardi bu maçta yok gibi yani. Bu sonuç bizi bozmayacak. Kopenhag'dan da bir puanı alırsak çıkacağız anlamına gelir bu. Ama bu Manchester'ı burada yenelim ya. Vallahi yenelim ya, boş ver. Son dakika golü be. Son atak. Kullanamadık atağı. Ve maç bitiyor sevgili dostlar. Galatasaray Manchester United'a karşı Rams Park'ta üç üç beraberlikle grupta çıkma şansımızı son maça bırakıyoruz. Kopenhag'ı yendiğimiz ve berabere kaldığımız takdirde Bayern Münih'te Manchester'ı yendiği takdirde gruptan çıkarız arkadaşlar. Bakalım ne olacak işimiz son maçta. Kopenhag maçında görüşmek üzere. Hoşçakalın.